Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için ceviz reçelimin ön hazırlığını yapıyorum. Önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle en önemli püf noktayı belirtmek istiyorum. Cevizleri dalından toplamadan önce iğne ile test yaptım. Rahatlıkla ve kolaylıkla iğneden geçirdikten sonra bir miktar ceviz topladım. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. İğne testi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla cevizin içerisinden iğneyi geçirdim. Bu işlem çok önemli. Mutlaka bu şekilde olmalı. Tahtalanmamış olması gerekiyor. Cevizin yetiştiği bölgeye göre değişiyor. Her yerde aynı değildir. 15 Haziran veya 20 Haziran içerisinde de her bölgede hemen hemen cevizler irileşmiş oluyor. Ne kadar iri ceviz kullanırsak reçelimiz o kadar etli ve lezzetli olur. Buradan Çiçekli Mutfağım ablama da çok teşekkür ediyorum. Bu zahmetli tarifi benimle birlikte paylaştığı için. Çok zor görünebilir ama inanın çok basit ve zevkli bir işlem. Dakikalar içerisinde ceviz reçelimin ilk aşamasını tamamlamış oluyorum. Hemen bir soyacak yardımı veya bıçak yardımı ile öncelikle cevizlerin kabuklarını soyuyorum. Ne kadar ince soyarsak o kadar lezzetli olur. En önemli püf noktası da burası diyebilirim. Cevizleri çok fazla derine inmeden tamamını soyuyorum. Hemen çatal bıçak yardımı ile üzerine delikler açıyorum. Birkaç defa delikler açtıktan sonra kasemin içerisine alacağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Çok sevdiğim ceviz reçeli tarifi inanılmaz lezzetli ve şifalı. Çiçekli Mutfağım ablamın yapmış olduğu reçellerin tadına baktıktan sonra hiç vakit kaybetmeden hemen yapmak istedim. Bu tarif zor görünebilir ama inanın çok kolay ve basit. Sadece önemli püf noktalarına dikkat edilmesi gerekiyor. Cevizlerin tahtalaşmamış olması gerekiyor. Üzerine mümkün olduğu kadar ince soymaya özen gösteriyorum. Ne kadar etli bırakırsam o kadar lezzetli olur. Üzerine açmış olduğum delikler sayesinde cevizler suyu tamamen içerisine çekmiş olacak. Ve bu sayede cevizlerin içerisine girmiş olan su ile birlikte acı suyu tamamen dışarıya akmış olacak. Geniş ağızlı bir şişenin içerisine soyup ve çatallamış olduğum cevizleri içerisine atıyorum. Daha sonra içerisine bol miktarda su ekleyerek bu işlemi tamamlıyorum. En önemli püf noktalarından bir tanesi de içerisine eklemiş olduğumuz suyu 6 saatte bir yenilememiz. Bu işlemi 21 gün boyunca tekrarlayacağım.
Ceviz reçelimin acı olmaması için mutlaka her 6 saatte bir suyunu yenilememiz gerekiyor. Aksi takdirde ceviz reçelinin tadı acı olabilir. Bekletme süresi 7 saate çıkabilir, 8 saate çıkabilir, hatta unutabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar unutmamaya özen gösterelim. Her 6 saatte 7 saatte bir suyunu yenileyelim. Ben 21 gün boyunca bu işlemi yapacağım ama dilerseniz 18 veya 17 gün boyunca da bu işlemi yapabilirsiniz. 17 gün boyunca beklemesi de yeterli olur. Hemen şöyle çatallamış olduğum cevizleri de yine aynı şekilde şişenin içerisine atıyorum. Sizler için en önemli bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Mutlaka şişenin ağzını kapatalım. Aksi takdirde cevizler çürüyebilir. Gün geçtikçe cevizler kararacak, siyahlaşacak. Çok normal, çok doğal bir işlem. Hemen cevizleri içerisine atıyorum. Tekrardan üzerine su ilave edeceğim. Finalde de görmüş olacaksınız. 21 günün sonunda cevizlerim simsiyah olacak. Küçük cevizlerle de yapabilirsiniz ama ne kadar büyük olursa, ne kadar etli olursa ceviz reçelimiz o kadar bir lezzetli olur. Bir önemli püf nokta daha belirtmek istiyorum. Cevizleri soyma işlemini yaparken çift eldiven kullanalım. Aksi takdirde elimiz karalaşabilir ve uzun zaman çıkmayabilir. Sizler için çok önemli ve çok güzel bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Cevizleri soyduktan sonra büyüklerimiz iplikleri ceviz kabukları ile birlikte boyayıp halı dokudukları bile olmuş. Ne kadar güzel, ne kadar önemli bir bilgi olduğunu sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen cevizlerimin üzerine bir miktar su daha ilave ettim. 6 saat sonra suyunu yenileyeceğim. Sizlere de acı suyunu göstermiş olacağım. Birbirinden güzel tarifler için kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Aradan 6 saat geçti. Cevizimin suyunu yenileyeceğim. Hemen sizlere de ne kadar acı suyu çıktığını göstermek istiyorum. Bu yüzden her 6 saatte bir mutlaka cevizin suyunu yenilememiz gerekiyor. Faydasını saymakla bitmeyen cevizin bir de reçelini denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz sağlıklı ve lezzetli. Tüm püf noktalarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Detaylarını sizlerle birlikte paylaşmış olacağım.
Cevizlerin acı suyunu boşalttıktan sonra yine yüzeyini geçecek şekilde su ekliyorum. Hiç fark etmez, musluk suyu olabilir, içme suyu olabilir. Her ikisinden de kullanabilirsiniz. Suyunu da ekledikten sonra sıkı bir şekilde ağzını kapatıyorum. Söylemiş olduğum gibi aksi takdirde cevizlerimiz çürüyebilir. Her 6 saatte bir, 7 saatte bir suyunu yeniledikten sonra sıkı bir şekilde ağzını kapatalım. Finalde de sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde ceviz reçelimizi tam kıvamında, tam ölçüde hazırlamış olacağız. Yeter ki önemli püf noktalarına dikkat edelim. Ceviz reçeli tarifimin ön aşamasını hazırlamış oluyorum. 21 günün sonunda sizlerle birlikte enfes bir ceviz reçeli tarifi hazırlayacağız. Cevizlerin suyunu ekledim. Şişenin ağzını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra 6 saat boyunca bir köşede dinlenmeye bırakıyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.